Beyler başarılar her iki takıma da.
Ankara Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası Ligi'nden herkese mutlu hafta sonları sayın izleyiciler. Beşinci haftadayız. Beşinci haftanın ilk karşılaşması Turkuaz takımı Maksimum takımını konuk ediyor olacak. İki tarafa da başarılar diliyoruz. Sakatlıksız, seyir zevki yüksek bir maç olsun iki taraf adına da. E R C Soft sponsorluğunda turnuvamız devam etmektedir. Bunu da tekrardan maçın başına hatırlatmış olalım. Hakemin düdüğüyle birazdan karşılaşma başlayacak. Sağ tarafında Maksimum takımını görüyorsunuz. Kırmızı siyah formasıyla, sol tarafında da Turkuaz takımını görüyorsunuz. Mavi beyaz formasıyla.
Mangalı da birazdan getireceğim.
İki tarafa da başarılar diliyoruz. Birazdan karşılaşma başlayacak şimdi hakemin düdüğüyle. <coughs> Kadroları aktaracağım sizlerle. Karşılaşmaya başlayan isim Turkuaz takımı oluyor. Turkuaz takımının ilk yedisi kalede Sefa, Muhammed, Selçuk, Sedat, Fuat Uğur Kılıç, Sadık'la beraber ilk yedisi sahada bulunmakta. Maksimum takımında kalede Gökhan, Dursun, Hakan Atlan, Ferhat, Hakan Şenver'i, Atilla ile beraber ilk yedisi sahada bulunmakta. İki taraf Şenver mi? Hakan Şenver'le Şen tamam. Şenver tamam. İlk yedisi sahada bulunmakta. İki tarafa da başarılar diliyoruz. Taç atışını kullanacak şimdi Maksimum takımı. Dursun. Sağ çapraza doğru Hakan geriye bıraktı. Dursun. Adnan ters kanata doğru gibi pas. Hakan ikili mücadele var. Kazandı orada Sedat topu. Sedat. Ayağının dışıyla ters bir vuruş. Son bir müdahale geliyor. Hakem köşe vuruşunu gösterdi. Korner kullanıldı. Uğur Kılıç Fuat'la oynadı. Fuat orada Sadık Rovaşata denemesini gerçekleştiremedi. Atak devam ediyor bu arada. Adnan. Hakan pasını aktardı. Atilla. Atilla hızlı çıktı sol çapraz. Atilla doğrudan kaleye şutu. Son anda Sefa rahatlıkla kontrol eden isim oluyor. Oyunu da hızlı başlattı. Selçuk geriye doğru. Fuat uzun bir top. Kaleci Gökhan'a gitti. Gökhan. Şimdi Adnan. Ters kanata doğru. Selçuk karşılayan isim. Dursun pas atacak arkadaşını arıyor. Geriye doğru oynadı. Adnan.
Uzun bir top. Atilla indirdi. Sedat topla buluşan isim.
Beraber beraber Uğur
Sedat geriye doğru Selçuk araya arka gördü ama Fuat Selçuk'un attığı topta yetişemedi orada.
Hemen dönüyoruz ön taraf.
Kale vuruşunu kullanacak şimdi Maksimum takımı.
Evet, herkes adamla.
Ferhat ters kanata doğru Dursun. Hakan Şenver. Dursun. Orta alanda Ferhat geriye doğru Adnan. Hakan Şenver. Pasını aktardı Dursun. Tekrardan Ferhat. Kendi sahasının yarısında paslaşan bir Maksimum takımı görüyoruz. Ama orada bir top kaybı gerçekleşebilir. Topu oyun alanı içinde tutmayı başardı Adnan. Sağ ikinci ilerliyor. Önünde Ferhat var. Ferhat'ı aktardı. Geriye doğru Adnan. Uzun bir top çizgi üzerinde. Topla buluşan isim Hakan. Baskı var Muhammed'den. Hakan ters kanata aktarabilecek mi? Aktaramadı. Muhammed topu kazanan isim sol çaprazı bıraktı Uğur Kılıç. Hızlı çıktı Uğur. Sadık'la oynadı. Sadık doğrudan kaleye şutu, topu ağlara gidiyor. Sadık'ın golüyle skor bir sıfır oldu. Turkuaz takımı bir sıfır öne geçti erken dakikalarda Maksimum takımı karşısında. Sadık tecrübeli golcü yine topu ağlara gönderen isim oluyor Turkuaz ekibinde. Beklenmedik bir anda gerçekten her an ne, yap- ne yapacağı belli olmayan bir oyuncu Turkuaz takımında Sadık. Geriye doğru Muhammed, uzun bir top. Savunmada Hakan'ın müdahalesi var. Dursun oynadı. Dursun sağ çapraz. Geriye doğru çekti. Arka tarafta Atilla boş. Atilla kaleye doğru şutu, beraberlik geldi. Atilla'nın golüyle skor bir bir oldu. Erken bir cevap geliyor Turkuaz takımına. Maksimum takımı bir, Turkuaz takımı bir. Arda arda iki gol gördük dört dakika içerisinde. Selçuk, Uğur Kılıç. Uğur iyi sıyrıldı rakiplerinden ama son bir müdahale geliyor Hakan'dan. Tekrardan Selçuk. Muhammed. Atilla'nın göğsüne çarptı top. Bir anlık oyun duraksayacak şimdi.
Atilla abi su içer mi?
Oyun kaldığı yerden devam ediyor. Muhammed Fuat'la oynadı. Fuat.
Sağ çapraz son bir müdahale var Ferhat'tan. Taç atışını kullanacak şimdi Sedat. Fuat'la oynadı. Fuat geriye doğru. Muhammed. Önde baskı var Dursun'dan kalesine döndü. Top uzaklaştı isim Sefa'ydı ama Atilla topa yetişemeyen isim. İtirazı var. Muhammed'in yaptığı müdahalede. Serbest vuruşu kullanacak şimdi. Maksimum takımı, topun başına Dursun var. Etkili bir isim. Maksimum takımında göze çarpan bir oyuncu. Kaleye yakın bir nokta. Topun başında Dursun. İkili baraj kuruldu. Ceza sahası içinde Atilla yer alan isim. Serbest vuruşu kullanacak şimdi. Atilla doğrudan kaleye şutunu çekmek istedi ama son anda barajda müdahale var. Hızlı atak şansı Uğur Kılıç. Son bir müdahale geliyor Adnan'dan.
Linkler nerede paylaşılıyor?
Şeyde e, A S M M O linki var Instagram'da. Oradan da paylaşıyorlardır.
Ama geçen hafta paylaşılmamış.
Paylaşılmamış mı?
Ha.
Şu an YouTube'da şeyde canlı yayında. Elit Lig'de. Elit Lig yazsa direkt görürler. Onu kim paylaşıyor bilmiyorum açıkçası linkleri.
Valla ben de bilmiyorum da onu bir soralım ya.
Uzaktan bir şut denemesi. Son anda bir savunmada müdahale var.
Güzel güzel.
Taç atışını kullanacak şimdi Dursun. Arka direğe doğru Uğur Kılıç. Rahatlıkla kontrol etti. İsabetli pas denemesi gördük. Dursun'dan Uğur, Uğur Kılıç top kaybı gerçekleşti. Hakan araya giren isim Fuat. Hızlı çıktı. Fuat sağ çapraza doğru Sedat. Sedat çizgiye doğru indi ama son anda bir müdahalesi var. Kale vuruşuna gidiyor doğrudan top. Sedat geçen hafta oynamamıştı Turkuaz takımda. Bu hafta performansını hep beraber merak